Son konuğu çağırıyorum. Biraz ilginç. Ben de kendisini bir tek şarkısıyla hayran oldum, bayıldım, çok sevdim. Biraz benim tipimdir de pek her şeyi kabul edecek tipten değil. Bakalım eğdirip büyüdürüp bizim havamıza sokacağız. İmren Cengiz. Bak teyzesine çiçek getirmiş. Yavrum sağ ol. Canım canım. Ay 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 ay. Benim lahmacun kokulu sevgilim gel. Oh. Efendim. Saygıdan önce ben oturacağım, sonra o oturacak. Nasıl olsa oturuyorum. Ha sen önce oturmuşsun haber. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Herhalde böyle bir hafif bir programa ilk defa iştirak ediyorsunuz.
Estağfurullah. Heyecanımdan gelemiyordum.
Ne var heyecanlanacak?
<laughs>
Benim bildiğim erkek giderken heyecanlanır. Bizde yatma kalkma yoktur. Her şey ağzımızdadır. Hoş geldiniz. Beni seviyor musunuz?
Hoş bulduk. Çok seviyorum.
Böyle biraz yarım ağız gibi geliyor bana.
Yo, ben her zaman programımızı seyrediyorum evde. Böyle bazen yerlere yatıyorsunuz. Ben de evde yere yatıyorum ama cesaret
Aa, ben ne yapıyorsam onu mu yapıyorsun?
gülmekten oluyor bu.
Ha gülmekten.
Gülmekten. <laughs>
Tamam. Yani seviyorsunuz beni.
Evet.
O zaman ben ne dersem yaparsınız yani.
Hesabıma geleni yaparım mesela.
Hesabına geleni. Aa, mali müşavirini de beraber getireydin. Ben sana çok basit bir şey söyleyeceğim yani. Herkesin yapabileceği bir şey. Yapar mısın?
Herkesin yapabileceğiyse ben de yaparım.
Soyun. Aa, herif birden irkildi. Ay kaz mısın? Niye o kadar soyun değil? Gel otur çocuğum. Aa, ben bundan ne yapacağımı bilmiyorum. Fakat hakikaten samimi söylüyorum. Bana göre büyük bir özelliği var. Bu kadar güzel bir şarkı, beni bu kadar duygulandıran bir şarkıyı çok az duymuşumdur. O şarkını dinleyelim, sonra devam edeceğiz.
Başıma tac ederim inan seni ben.
Bu kadar duygulu bir şarkı oluyor. Çalışamıyorum. Allah seni kahretmesin. Yani ben bunu sokakta görsem Ankara'da kaçak kömür satan bir herif zannederim. Demek bu fizikle müzikle olmuyor. Bunu hissetmek lazım. Hakikaten çok güzel. Hollanda'da mı yaptın bu parçayı?
Yarısını Hollanda'da yaptım.
Ya, aa, bu da Atatürk oratoryosu yaptı sanki.
Yarısını da Türkiye'de yaptım. Bu duygu ne zaman geleceği belli olmuyor ki.
Ay bana gelsen acaba duygu gelir mi <laughs> diyorum. Ay çok güzel bir şarkı değil.
Neden olmasın? <laughs>
Ya hayret bir şey. Bunu söz senin, beste senin. Ay tabii her şeyin senin olmasını. Ben çok duygulandım. Ne dersiniz? Tarz arabesk gibi ama değil arabesk. Değil, hayır, başka bir şey var bunda. Bu arabesk değil, bu bambaşka. Serbest bir tür. Başka bestelerin var mı?
Var. Yeni yaptığım bestelerden iki tanesini İbrahim Tatlıses'e verdim.
İki tanesini İbrahim Tatlıses'e verdin.
Bir de bir tane mi okuyor? Üç tane toplam.
Üç taneyi ona verdin.
Evet.
Sonra başka?
Bir de Sibel Can'a yazdım. Başka.
Sibel Can'a.
Evet.
<laughs> Bana da bir tane bu kadar kolay yapıyorsan bir tane de bana yapsaydın diyor.
Bir şeylerden esinlenemem lazım ki yapayım.
A, gösteririm ben seni, esinlendiririm. <laughs> Senin esinlenmek için neyi görmen lazım onu söyle bana önce.
Ya. <laughs> Ya o anki insanın psikolojisine bağlı yani.
Yani sen hangi poz istersen o pozu veririm ben. Yani yasak mı başkasına şey vermek?
Valla Sibel Can'a verdim bir tane. Ondan sonra işte Cengiz bir tane daha istiyorum dedi. Ben de tabii yorumunu çok beğendiğim için ikinciyi vereceğim.
Sibel Can. İkinciyi istiyor. Ha.
Ama ondan sonrasını İbrahim Tatlıses'e sakladı gibime geliyor.
İbrahim Tatlıses anlamıyorum tam.
Biz aynı firmada olduğumuz için ancak solistlere, kendi solistlerimize yetiştirebiliyoruz yani ben söyleyeyim.
Yetiştirebiliyorsun yani başkasına vermeyeceğim.
Evet. Başkasına vermeyeceğim artık beste. Hayır, vermeyeceğim.
Sen İbrahim'e söyle, huysuz Virjin'e vermek istiyorum de. Bakalım ne diyecek.
<laughs> Benim bir özelliğim var, belki kabul eder. Ay çok güzel. Hepsi böyle güzel mi şarkıların?
Zaten iki tanesi çıktı. Bir tanesi zaten daha çıkmadan gündeme gelmişti televizyonlarda.
Senin bu tarzının dışında başka... Ay çok baygın bakıyorsun. <laughs> Hollanda'da yaşıyorsun. Orada seks problemin yok. Her kapıda yat kalk, değil mi? Burası öyle değildir.
İnsan
Yani biz bir şeye dikkat ederiz.
bu çok hassas bir konu. İnsan
Ayol ne olacak hassas konuda?
ten uyuşması olması lazım. Yani herkesten birlikte olmaz tabii ki.
Ten uyuşması. Yani ne yapacağım ten uyuşma? Bir dakika. Aman bunlar da serseri sart sart sart. Hıyar. Ten uyuştu mu oldu mu?
Hiçbir şey hissetmiyorum. <laughs>
Sen dumura uğramışsın Hollanda'da. Hiçbir şey hissetmiyorum diyor serseri. Olay çıkaracak. Hissetmiyorsan hiçbir şey. Ne yapsın? Yalanı söyle o zaman.
Söyleyeyim mi?
Yalan!
Zaman kendine benzetmez herkesi. Hesapsız açar baharlar pembeyi. Bir avuç toprak için yor kendini. Dünyada ölümden başkası yalan. Bir avuç toprak için yor kendini. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Ama Sitem etme, haberi yok dağların. Ellerini gözlerimle bağladım. Faydası yok geç kalınmış figanın. Dünyada ölümden başkası yalan. Faydası yok geç kalınmış figanın. Dünyada ölümden başkası yalan. Beraber. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan.
Ay canım. Al güzelim benim. Çocuklar böyle sanatçılar çıksın. Böyle şarkılar çıksın. Başımın üstünde yeri var. Başımın üstünde yeri var.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu kadar hisli, bu kadar güzel. Seni çok sevdiğime göre şimdi soyun artık. Ay Allah kahretsin. Gel bir dakika. Şimdi beraber bir şey. Şöyle parmaklarını sok. Çamlıca'da gibi. Evet. Titriyorsun. Evet.
Ağzım yandı artık benden sevda pas pas. Ağzım yandı artık benden sevda pas pas. Yine Urfa eski hamam eski tas, ha canım eski tas. Yine Urfa eski hamam Eski tas, canım eski.
Tas. Ah canım eski.
Hoppa! Kız demedim, dul demedim, evlendim.
Kız demedi, dul demedi,
Evlendim. Gide gele bir soysuza bağlandım. Ah canım bağlandım. Gide gele bir huysuza bağlandım. Ah canım bağlandım. Ağzım yandı artık benden sevda tas. Ağzım yandı artık benden sevda tas. Yine Urfa eski hamam eski tas. Ah canım eski tas. Yine huysuz eski hamam eski tas. Ah canım eski tas. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu güzel sanatçıyı, ülkemize konuk gelen sanatçıyı, bu güzel bestekarı, güftekarı, bu güzel sesi huzurlarınıza tebrik ediyorum. Ve beraber Allah'a ısmarladık dediğim için çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin, daha iyi günlere inşallah.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim.